Merhaba hanımlar, tüm yelek çalışma 4. bölüme hoş geldiniz. Modelimiz gördüğünüz gibi bu hanımlar, buna göre bir yelek çalışması yapıyoruz. 80-90 kiloya uyumlu bir yelek arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum hemen. 3. bölümü izleyenler için hemen yarıda kaldığım yeri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kesim yapmış olduğum yer 1, 2, 3 tane modelim ve artı ara modelinde, yani 2 tanesi gitmiş oldu, bir tanesi kaldı. Gördüğünüz gibi bir tersle lastiğim artı model, bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani lastik, bir tane ters, bir de model, bu şekilde olacak şekilde kesiminizi yapacaksınız. Toplamda da 18 ilmek kesim yapıldı. Yani takmış olduğum 12 ilmekle beraber 18 ilmek gidip gelip kesmeleri, geriye kalan 4 ilmeği yaptım. Normalde 12 idi. 18 ilmeğimiz kesildi. 12'sini takıyoruz. Geriye kalan da gidip gelip kesme yapıyoruz. Üçerli kesim yaparak arkayı tamamladım arkadaşlar. Burada kaldık. Sırada ise hemen şöyle koyuyorum. Hemen ön parçamızın kesimine geçiyoruz arkadaşlar. Modeli gördüğünüz gibi ayrıyeten anlattığım, yelek üzerinde de kurulumunu anlattığım birinci ve ikinci bölümü izleyenler yeleği güzel bir şekilde örebilirler. İzlemezseniz de öremezsiniz hanımlar. İşte o kadar. Evet. Başlıyoruz bakalım. Hemen şöyle 80-90 kiloya uyumlu bu yeleğimin ilmek sayıları. Arka parça 153 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ön parçam ise 93 ilmekten oluşuyor. Cep çalışması da yaptım. İkinci bölümde izleyerek öğrenebilirsiniz. Hemen şöyle uzunluk olarak da hemen gösteriyorum. Bakın şöyle bir şişimizi koyduk. Şöyle lastiğimde ölçmüyorum. Görüyorsanız lastiğimi ölçmüyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ne oldu burada? Bir şiş lastik hariç bir şiş 4 parmaktan oluşuyor. Yeleğimin uzunluğu bu da toplamda 48 santim falan geliyor. Geri koltuk altından omuza kadar ise 27 santim olacak şekilde öreceğim. Kişinin boyuna göre uzunluk değişebilir hanımlar. Bunu herkes ördüğü kişinin boyuna göre yapabilir. Standart örmek istiyorsanız 75 santim yeleğin boyunu yapabilirsiniz. Herkese gider. Evet. Bazı kişiler tabii ki uzun. Hemen 3. bölümde yaptığım gibi şöyle ilmeklerimi 12 tane atıyorum. 12 ilmeğimi attım gördüğünüz gibi. Hemen döndürdüm. Açalım şöyle. Düz ilmekle kesim yapacağız. Düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Ters ilmekle başlayacağız.
Ters ilmekle başlayacağız. Hemen kesim ilmeğine kadar örüp geliyorum, sıkılmayın. Tersimi düzümü örerek gördüğünüz gibi kesim ilmeğime geldim. Kesim ilmeğimle birlikte, yani 12. ilmeğim oluyor bu takmış olduğum 12. ilmek. Onunla birlikte iki tane hemen şöyle bir ilmek alıyorum. Toplamda 3 ilmeği birlikte kesimi yaptım. Ardından hemen örgümü döndürdüm. Kesim ilmeğimi örmeden taktım gördüğünüz gibi. Hemen şöyle lastiğimi gördüğüm gibi örerek kesim ilmeğine kadar geleceğim. Tekrar dönüp yine kesim ilmeğime geldim. Örgümün güzel yüzü bana bakıyor. Hemen şöyle sola doğru üçerli yine kesimimi yaptım. Gördüğünüz gibi 2 4 ilmek eksildi. Tekrar döndürüyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Burada yani 12 ilmeğim bitene kadar burada git gel kesim yapacağım arkadaşlar. Bunu 12'ye tamamlayıp geleceğim. Sizlerle birlikte ardından geriye kalan yeri göstereceğim. Hemen şöyle yapalım. Döndüreyim örgümü. Evet. Bakın. Şu an 2 4 tane ilmeğim kesildi. Yani hemen öreceğim. Tekrar 6. ilmeğim, ikisi daha gidecek. Tekrar gideceğim geleceğim. 2 daha gidecek. Ardından 12. ilmeği de beraber kesip devam edeceğiz. 12. ilmeğimizin kesimini birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. 1, 2, yine 3 ilmeği birlikte alarak kesimim, yani 12 tane takmış olduğum ilmeğim burada bitti arkadaşlar. Artık örgümün burasına geçeceğim. Ardından arkadan da öreceğim. Geleceğim ve lastiğimi örmeden bir sıra boş gideceğim. Tekrar geleceğim ve buraya geçip kesim tekrardan başlayacak arkadaşlar. Yani bir sıra boş gidip geleceğim bu sırada. Modelimize devam ediyoruz. Evet, bu şekilde bir sıra sadece koltuk lastiğimizi örmeden bir sıra gideceğiz, geleceğiz. Tekrar gideceğiz, geleceğiz arkadan, dönüşte keseceğiz arkadaşlar. Evet, bunu bırakalım hemen. Burası burada kalsın. Diğer kolumla birlikte hemen diğer parçanın koltuk kesimine başlayacağım. Tersten kesim olarak şöyle döndürüyorum örgümü. Gördüğünüz gibi 12 tane lastik ilmeğimi takıyorum. 3 oldu. Şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diğerini tersten başlamıştık. Yanlış yere attım.
Evet, bir sıra örmem gerekiyormuş hanımlar. Gördüğünüz gibi benim gibi hata yapmayın. Hemen öreceğim, buraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, örgümüzün ters kısmındayız. Yani ters kısmı bize bakıyor. Tersten kesim yapacağız. Şöyle hemen kesim ilmeğime kadar ördüm geldim. Şöyle 2, yine aynı şekilde 3 ilmek kesimi tersten yaptım gördüğünüz gibi. Örgümü döndürüyorum. Örgümün güzel yüzü bana bakacak şekilde kesim ilmeğimi örmeden şişime geri taktım. Hemen ilmekleri gördüğüm gibi lastiğim neyse onu örüyorum. Evet, ördüm. Tekrar döndürdüm. Örgümün arka yüzündeyim. Kesim ilmeğime kadar örüyorum. Tekrar aynı şekilde. Evet, kesim ilmeğim ters ilmek olarak gördüğünüz gibi yine aynı şekilde 1, 2, 2 tane de örgüden ilmek alarak 3 ilmek kesim yaptım. Döndürüyorum aynı şekilde. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle takayım. 2, 4 ilmek eksilmiş oldu. Bunu 6 tane hemen kesip geliyorum. Evet, tersten diğer kolumuzun alt kısmını da hemen şöyle lastiğimi 12. kesimini sizinle birlikte yani şöyle tersten kesimini yapıyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet, son kesimi yaptım burada ama son dediğim sadece takmış olduğum 12 tane ilmeğimi son olarak kesimini yaptım. Artık diğer kolumda dediğim gibi iki sıra gidip gelme yapacağım arkadaşlar. Sadece bir şöyle yuvarlak kol olması için ne yapıyoruz? Gideceğiz. Bakın şu arka kısmından göstereyim. Gideceğiz. Tekrar öreceğiz, geleceğiz düz kısımdan. Lastiğimizi örmeyeceğiz. Tekrar arka kısma geri döneceğiz. Geri geleceğiz ve öreceğiz. Arkadan geçerken kesimi yapacağız. Yani toplamda iki sıra yapıyor. Hemen bunu şöyle kenara koyayım. Şöyle diğerine geçeceğim yavaştan. Evet, diğer koluma ise arkadaşlar düzden kesim yapıyorduk gördüğünüz gibi. Güzel yüzü bize bakıyor örgümüzün. Burası sol parçamız, diğeri sağ parçamız.
Yenice başlıyoruz şimdi. 12 tane takmış olduğum ilmek artık bitti. Artık örgümden eksilme başlayacak arkadaşlar. Hemen kesim ilmeğim gördüğünüz gibi gidiş geliş yapmış olduğum buradaki şöyle bir ajur deliğim görünüyor ama o da modele karıştı. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen şöyle yine üçünü birlikte alarak üçlü kesim devam ediyor arkadaşlar. Artık gidip gelerek kesimler yapacağız. Sırada yaka kesimimiz başlıyor. Evet. Yaka kesimi için ben hemen şöyle örüyorum. Arka kısımdan da lastiğimi öreceğim. Oraya kadar örüp geliyoruz. Evet, yaka kesimimize başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane modeli koyacağım buraya. Yani kesime buradaki düz ilmekten başlayacağım arkadaşlar. Bir model öreceğim. Buradaki düz ilmekten kesim yapacağım. Hemen burada kolda düzden kesim yapıyorduk. Ama arkada ise döndürüyorum. Bu bizim sol parçamız. Ona göre yaka kesimimizi tersten kesim yapıyoruz. Hemen bir tane modelimi öreyim. Evet, bakın. İşte bu düz ilmeğimle birlikte onunla kesim yapacağım. Bu da bu. Şöyle ilk ilmeğimi, ilk kesimi üçerli yapacağım. Geriye kalanı ikişerli yapacağım. Devam ediyorum artık. Kol kesimine doğru örüyorum arkadaşlar. Birinci kesimimizi başladık. Ardından hemen arkadan örerek ön yüze gelip koldan kesim yapıyoruz. Koltuk kesimime kadar ördüm arkadaşlar. Örgümü döndürüyorum. Şöyle hemen koltuktan tekrar kesim yapıyoruz. 16. kesim yapıyoruz şu an. 16 kesimi yaptım. Toplamda 12 idi. 14, 16 ilmek kesildi arkadaşlar. Yaka kesimine kadar örüyorum arkadaşlar. Tekrardan yaka kesiminin orada buluşuyoruz. Kesim ilmeğim burası gördüğünüz gibi. Oraya kadar öreceğim. Kesim ilmeğime kadar ördüm arkadaşlar. Döndürüyorum hemen. Tekrardan yine kesimimi yapıyorum. İki ilmeği birlikte alarak bir ilmek eksilmiş oldu. Örüyorum arkadaşlar. Koltuk kesimine kadar tekrar örüyorum. Tekrar koltuk kesim ilmeğime geldim arkadaşlar. Aynı şekilde üçerli bir kesim yapıyorum. Şu an 16. ilmeğimi pardon bakalım 12, 14, 16, 18. ilmeğimi kestim. Yani arkayla eşitlenmiş oldu. Hemen devam ediyoruz. Yaka kesimine doğru örelim arkadaşlar. Yaka kesim ilmeğimiz belirlenmeye başladı. Gördüğünüz gibi şurada eğiliyor artık. Bir defa daha göstereceğim. Yakamıza kadar ördüm geldim. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen döndürüyorum. Tekrar bir daha kesim yapıyorum arkadaşlar.
Koltuk kesimine doğru örüyorum. Evet. Koltuk kesimine doğru öreceğim. Artık orada 20. ilmeğimi keseceğim. Gördüğünüz gibi yakamız, kolumuz. Şöyle burada da 20. ilmeğimi keseceğim. Bakacağım ona göre. Evet arkadaşlar, arkada bir tane kesim yaptım. Yani 20 ve 22'yi ben kestim. 24. ilmekte kolda birlikte keseceğiz arkadaşlar. Çünkü aramız bayağı bir açılıyor. Gördüğünüz gibi birazcık da burası büyüdü. Hemen şöyle son kesimimi yapıyorum. Son olarak bakalım iki tane kesim ilmeğimle birlikte düzü ve tersimi aldım. Üçünü birlikte kesimimi yaparak koltuk kesim bitti. Artık nasıl oluyor yani? 12 tane lastik ilmeğimle bir tersim ve modelimle devam ediyorum arkadaşlar. Bura artık arkayla aynı oldu gördüğünüz gibi. Evet. Yakamız daha devam edecek. Bakalım nereye kadar kesim yapacağız. Nereye kadar keseceğiz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane model kalana kadar. Yani toplamda bu modeli tabii ki birleşince burası olacak arkadaşlar. Toplamda da şöyle 1, 2, 3, 4 model eksilmiş olacak. Şu anda muhtemelen 3 tane modelim kaldı arkadaşlar yakada. Yani toplamda omuz bu lastikle bu lastiğimin arasında, ön lastik bandımla kol lastiğimin arasında 5 tane model kalacak şekilde kesim yapacaksınız yakada. Koltuk kesimi bitti. Yaka devam edecek. Burası böyle bırakalım artık. Ben onu arkada öreceğim. Evet. Diğer kolumda ise arkadaşlar, diğer kolumda ise yine aynı şekilde burası da gördüğünüz gibi 12 14. kesimi yaptım. Kolda, yakada ise yeni başlayacağım. Bakalım. Burayı da düzden kesim yapacağız. Yakada, diğerinde tersten, burada düzden kesim yapacağız. Yani bakalım sağ parçadan düzden, sol parçadan tersten yaka kesimi yapıyoruz. Evet, lastiğimi ördüm. Şöyle düzgün göstereyim. Bir tane modelimi örüyorum. Evet, bir tane modelimi ördüm. Kesim ilmeği olarak yakada bu düz ilmeğimle birlikte gideceğim. Üçünü birlikte alarak ilk başlangıcı üçerli kesim, ardından diğerlerini ise ikişerli kesim yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde diğeri gibi olacak. Aynı şekilde burada da 5 tane şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane örnek kalana kadar yakada kesim yapacağım. Ama buranın daha kol kesimi daha var arkadaşlar. 14 tane kesildi. Toplamda 24 ilmek kesilene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda 2, 4 örnek yapıyor. Burada da ise toplamda 3 örnekti arkadaşlar. Bu şekilde örgülerinizin kesimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere inşallah. Bu örgüme tığlama yapacağım arkadaşlar. Kenarına tığlama yapacağım güzel dursun diye. Bakalım inşallah. Tekrar diğer bölümlerde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.